Selam YouTube, ben ADE, bugün sizlerle Erzurum'un 4. Bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz üzere bir çıkışa gitmiştik. Burada bir fabrika bulmuştuk. Onun sikeyim açıldı. Daha yeni denedim bu arada burayı. Evet, bura açılıyormuş. Burada kalabiliriz. Burada hayatta olabiliriz. Ben bir bölüm çektim aslında. Orada bir şu yukarıda 2-3 tane ev buldum. Orada bana bir domuz saldırdı. Bu ara kameranın görüntüsü nasıl, görebiliyor musunuz beni? Evet, güzel gözüküyor. Domuz falan saldırdı, bir öldüm. Kan kaybından gittim. Sonra şu aşağıda bir tane benzinlik buldum falan. Burada ne var? Plastik burada. Şimdi burada hayatta kalmaya çalışacağız bu sanayide. Ben buraya giremiyoruz diye biliyordum ama girebiliyormuşuz, çok güzel. Açılmıyor. Şuradan kumaşımızı alıyoruz. Bir sürü kumaşım oldu ama hiçbir şey yapmadım daha. Şuradan kömürlerimizi alalım. Burada hemen bir ateş yakalım. Yak ateşi. Odun ekle biraz. Kaç saat etti? 2 saat. Güzel. Şimdi burada 2 saat uyuyacağız. Enerjimiz de biraz yerine gelsin bu arada. Evet, hem ısınmışız hem de daha 49 dakika var. Biraz şurada şey yapacağım. Su falan karartacağım. Abi bir şeyler daha pişirsek, şurada koca yer var ya. Kaç dakikası? 14 dakikası var. Şuradan da 15 dakikada zaman geçirelim bir. Aynen. Bir şeyler yiyip içelim. Karnımız acıkmış çıtırdan böyle bir. Ne yesek ne yesek. Bir tane gofret yesek. Doyur da az bir şey. Bir de şunu yesek. Ağzını çok güzel çıtır çıtır yapıyor böyle ya. Tamam, şu an çok iyiyiz. Çıkıyorum. Aşağıdaki benzinliğe gideceğim. Benzinlikte bir olay var, onu görmeniz lazım. Lan o ne? Tavşan. Tren çarpar bak, fazla gezme buralarda abicim. Bu arada ben bir tane harita indirdim. İndirdim derken bir yerde buldum. Bakın. Şurada bir tane ev var. Şurada var. Şurada var. Bir tane şurada var. Buralarda var. Burada var. Şu aşağıda var. Şurada bir tane cami bir şey var oralarda. Aslında bir sürü yer varmış ama ben 4 evle falan oyun bitirdim. Nasıl oldu bilmiyorum. Garip oldu biraz. Şimdi şu aşağıdaki benzinliğe gideceğim.
Türkiye petrolleri var. Orada görüşürüz o zaman. Bakın benzinliğe geldik şu an. Evet. Koş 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 koş. Buranın çok ilginç bir olayı var. Bakın burada geyikler falan var. İlginç olay bu değil tabii ki. Durun birazdan göstereceğim size. Karda hafiften böyle fazla yağmaya başladı. O gün burada bir kar yağdı. O videom çöp oldu biraz. Bazı yerlerinde değil, webcam sürekli donmuş. O yüzden bok gibiydi. Burada bir kar yağdı var ya, bak buradan şuradaki şu pompa istasyonunu <laughs> pompa istasyonu onu göremiyordum. Geldik bu arada. Şunun sesini biraz kısayım. Burada bir tane mercek var. Kıtlama şeker var. Alnım kaşınıyor. Şurada kibritimiz var. Burada mermi yok değil mi? Mermimiz yok, evet. Şuradan kolamızı alıyoruz. Suyumuzu alıyoruz. Su al. Depo sandığı boş. Çık buradan. Bir sürü kahve var burada. Niye bu kadar var bilmiyorum. Hani ben bu kahveyle bir falcı bacı falan açardım büyük ihtimal, bakın. 4 etti şu an kahve. 4 mü 5 mi ne? Bak 5 diyelim. 6, 7, 8. Şimdi al 9. 10, <laughs> 11. 11 tane kahvemiz var şu an. Kahve ne işe yarıyor bilmiyorum. Büyük ihtimal adam kahveyi içiyor. Biraz dedikodu falan yapıyor kendi aralarında. Abi buradan geçemiyor muyuz? <clears throat> Sesim detone oluyor, özür dilerim. Bakın burada bir tane yatak var. Ne yok burada? Tahmin edin ne yok. Hatta şu yan tarafta bir tane daha oda var. Oraya da geçelim. Aç burayı da. Burada da bir tane daha kibritimiz var. Şurada bıçağımız var. Alıyoruz. Al. Çok güzel. Şurada kumaşımız var. Ben bu arada şu oyun modunu açacağım. Çünkü gene karanlık olmaya başladı. Ben hiçbir şey görmüyorum. Ah, biraz daha iyi oldu şu an. Dikiş seti. Aa bak, ben bunu diğer sefer bulamamıştım büyük ihtimal, dikiş seti. Bakın burada da bir şey yok. Bir eksiklik var değil mi? Evet, eksikliğimiz geyik geyik. Şu an 30 kiloyu geçti üstümüzdekiler. Bakın sol tarafta çanta işareti çıktı. Bakın burada bir tane varilimiz var. Varil dışarıda. Niye böyle bir saçmalık var bilmiyorum ama varil dışarıda. Şuradan yakıt ekleyeceğiz. Şuradan biraz toplayacağım bunları. Üstümdeki çöp eşyaları boşaltacağım. Ben bunları toplayayım. Ondan sonra size hemen bakın görebildiğim bütün odunları topladım. Burada böyle dikiliyoruz, tamam mı? <laughs> Abi çok saçma. Şuradan ben bir 60 dakika zaman geçireceğim. Aynen 60 onayla. 32 dakikası kaldı. Şuradan su pişirelim biraz. Suyumuz az çünkü.
Aynen, bu 15 dakikası var. Bir 15 dakika daha zaman geçirelim. 60 değil 15. Evet. 13 dakikası. Şimdi gidip içeride biraz yatalım. Saat 9. Oradan sonra ne yapalım, ne yapalım? Yola çıkalım. Yola çıkarız büyük ihtimal. Diğer evlere geçeceğiz. Ah, üstümüzdekileri de boşaltmamız lazım be. Çok ağırız. Koşamıyoruz. Şöyle üstümdekileri hemen boşaltayım ben. Bir tane değil, iki tane çubuk kraker yiyelim. Karnımız doydu, güzel. Bir tane su gömelim hemen. İç bunu. 3 kilo fazlamız var bu arada. 3 kilo buraya ne bırakabiliriz? Şu mercekleri bırak. Mercekler benzinlikte, tamam bak bunu sakın unutmayın. Çay falan yaparız birazdan. Kalsın bunlar. Şu çayımızı içelim. Beni de çek içine beni. O ne biçim şöyle etmek. 8 tane çayımız var. Böl bunu. Şunu da bölelim. Şunu da böl. Bunları depo sandığına atıyoruz tam böldüklerimizi. Şuraya sıra sıra koyalım. Diğer videoda sırayla koymamışım. Random koymuşum öyle. Azıcık sövdünüz bana. Kibritlerin 9 tane yeterli mi ya? 9 tane iyi. Şu şurada dursun. 3-3 bölelim bunda. 2 kilo fazlamız var. 2 kiloluk ne var abi bizde? Kumaşlar atıyorum direkt ya. Hiçbir işime yaramıyor. Şunu da bölüyoruz 4-4. Şurada mangalımız var. Şu hurdayı da koyuyoruz buraya. Diğer hurdaları da koyuyoruz. 22 tane kahve. Ben normal hayatımda bu kadar kahve içmiyorum. Tamam, 6 tane yeter bize. Bu ne? Tarhana. Tamam, o kalsın. Çorba falan yapabiliriz. Etlerin yarısını koyduk. Dallar dursun. Tamam, şu an 23 kiloyuz. Çok iyi. Şurada biraz bir saat bir kestirelim. Onayla. Kalktığımızda donuyormuşuz düşünsenize. Evet, donmaya yakınız. Şimdi nereye gideceğiz biliyor musunuz? Bakın burada benzin istasyonunu bulduk. Bu burada. Şuralarda işaret atamıyoruz. Aa, yakınlaştırdım, çok iyi. Biz şu an buradayız. Bir şurada, bir şurada, bir de burada. 3 tane ev var burada, tamam mı? Bunları bulacağız. Ama bu bölümü bulalım bakalım. Aynen, şu ilkine gidelim şimdi. Kapat haritayı. Yola çıkıyorum ben. İlk önce gideyim arkada biraz bir ısınayım. Uf, hava buz gibi buz gibi buz gibi. Dün burada da bir kar yağdı var ya böyle. Üf. Çıktım dışarıda yürüdüm biraz. Az kalsın ceza yiyordum.
Geldi bekçi, sen ne yapıyorsun amık delisi dedi bu saatte burada. Dedim abi affet, sıkıldık. Ne yaptım ha, CTRL'ye bastım. Aa. Odun oldum lan, aslında odunundum da. Ne yanıyor lan? Ben de aslında odunum. Şurada bir 60 dakika vakit geçirelim. 30, 60, 10 ayla. Sıcaklığımız güzel. Aa, bakar mısın? Oyun bakta kaldı. Evet, geri düzelttim geldim. Bunun 3 dakikası var. Ben yola çıkıyorum şimdiden. Şu geldiğimiz yerden gideceğim. Eksi 34 derece bu arada. Gidip şu istasyonda belki biraz ısınıp geri devam edebiliriz hemen. Doğru mu gidiyorum? Evet. Bir de bir şey öğrendim. Yeraltı sığınağı diye bir yer varmış. O nerede bilmiyorum. Oradan tüfek çıkıyormuş. Şuradaki tüfek var ya, pompalı tüfek. O çıkıyormuş. Onu bulmak istiyorum. Onunla domuz avlayabiliyorsun. Çünkü diğer bölümde domuz beni öldürmüştü. Şimdi o domuzdan intikam almak istiyorum ben. Yolu kaybettim. Aynen, bu direklerin buradan dümdüz gittim mi istasyonun oradayız. Niye istasyon diyorum? İkide bir bilmiyorum. Terk edilmiş atölye. Tamam, terk edilmiş atölyede görüşürüz. Bakın atölyeye geldim ama sıcaklığım falan full yarıya düştü. Büyük ihtimal içeride girip biraz keserim seni ha, keserim keserim, gel buraya gel. Çek bıçağı. Bir tabir var ya böyle hani far görmüş tavşan gibi kaldınız. Şimdi bakın o tabiri size uygulayacağım, tamam mı? Olmadı, çalışmıyor bu tabir. Şu odunları toplayalım, içeride ateş yakacağım. Onun sikeyim. Ha, bayrakmış. Var ya, ödüm bokuma karıştı dedim, oyunda birim var. Uf. Bizim varilimiz buradaydı, yak bunu. 5 tane ekledim. 2 saat. 2 saat şurada biz biraz kestirelim. O sırada enerji falan yerine gelir, sıcaklık gelir. 38 dakika. Şurada bir de kar eriteceğim. Bir tane suyum var. Suyumu içmem lazım şimdi. Karnım acıktı ufaktan. Şunu yiyeceğim. Biz bu arada her şeyimizi orada bırakmışız. Şu an yeni fark ettim. Çanak buradaymış. Çanağımı kaybedersem ben ölürüm bu oyunda. 10 dakika zaman geçir ya. Hadi. Al şunu. Tamam. Ben çıkıyorum. Allah'a emanet, bay bay.
Şurada ne manzara var be, şuna bak. Çok güzel duruyor bayrakla beraber. Bayrak daha güzel ama. Şuradan çıtırdan bir gitmeye başlayalım şu taraflara. Şuradaki evde domuz var. Onun için oraya gitmiyorum. Çünkü sargı bezi falan hiçbir şey bulamadım ben daha. Domuz dişi bir takıyor götümden. Vücut kanamaya başlıyor, daha durduramıyorum da. Bakın şu an buraları çok iyi hatırlıyorum. Dejavu oluyor gibi bir şeyim. Ev bulacağım ben birazdan. Bakın şurada bir tane ev buldum. Birazdan dedim ama bayağı bir sürdü. Umarım domuzlu eve gelmemişimdir. Müzik dur ne olur müzik. Aynen, domuzlu ev değil bura. Evet. O domuzlu ev biraz daha yüksekteydi. Buradan dümdüz çıkınca burada bir tane daha ev var, tamam mı? Ah, hadi. Şurada sığınak mı var sanki, bakın şurada. Zoomlayabiliyor muyuz? Yok. Tamam, orada bir şey yok. Aç kapıyı. Uf, Ayasofya mı bro? Ne güzel tablo bu. Konstantinopolis. Abi çok güzel tablo bu. Şu an var ya, elimde fener tabloya bakıyorum, sanki eve hırsızlığa gelmiş gibiyim. Ne vereceksin? Yün çorap çok güzel. Yün çoraba ihtiyacım vardı. Yeşil işaret fişeği. İşaret fişeğini nerede kullanıyoruz bilmiyorum. Bileniniz varsa yoruma yazabilir. Çünkü bir sürü işaret fişeği var, hani kurtarma, bak gene mercek. İşaret fişekleri kurtarmayla falan alakalıysa söyleyin, şimdiye ben kurtulmuştum. Şurada da bir mercek var sanki. Yok, tahtaymış. Al bunları, bir ateş yak hemen çabucak. 5 tane de buraya ekledik. 1 saat 14 dakika. Güzel. Şu yün çorabı giyeceğim ben. Abi araştırıldı değil. Giy. Ha, %91. Hani çok soğuk yerlerde iki tane çorap giyersin de üst üste. Babet çorabı da giyseydik keşke. Başka ne var yerlerde? Şurada mermim yok. Ben mermi arıyorum ya. O domuzu öldürmek istiyorum. Hani bu bir düşmanlık falan sanmayın. Evet, bu bir düşmanlık çünkü o beni öldürdü. Burada biraz duracağız. Videoyu da burada kapatalım bence. Bakalım aynen. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.